The match has started.
We see some shooting.
Bullets only go a few centimeters from the players. Oh, this grenade may end this match.
Missed the explosion and it's a hit!
What's happening? Did he run out of ammunition? What will he do now?
It's a magazine! And we have the winner!
Incredible! Our winner gets a box with incredible skins from Keydrop. We also have something special for all the viewers.
With the above promo code, you get fifty cents to start with and ten percent bonus from deposit.
Bugünkü maç için yorumları nelerdir?
Aleykümselam.
Senden kısa bir özet istiyoruz. Ya beyler. Hacı bugünkü maçı yani nasıl yorumlayayım? Vertigo kötü. Kötü başladık. Kötü gitti. Mirage güçlü, iyiydi. Vertigo da genel olarak kötüydü yani. Maç direkt kötüydü. Çok böyle girişlerde falan çok trade çeviremedik. T-Site'da özellikle. Ben açıkçası Vertigo'yu daha güçlü bekledim. Ama bazen oluyor işte oyun içinde öyle şeyler. Ondan sonra Mirage bayağı iyiydi. Anubis kafa kafaya güzeldi ama kazanamadık yani. Ben çok isterdim kazanılmasını da olmadı. O first round'u biraz sıkıntıya soktu yani bence. Ama yine de bitebilirdi maç. Biz beğendik Ali'yi. Ben de beğendim canım. Beğenmesem zaten abi alın oynatın sıkıntı yok demezdim. Ali iyiydi. Ben Ali'yi genel olarak beğendim. Ya Vertigo'da çok bir varlık gösteremedi. Çok kötüydü. Ona orada ama takım olarak da bayağı kötüydük yani. Takım olarak da kötü bir oyun oynadık yani. Daha iyi oynardık normalde. Ama Anubis'te yapması gerekeni yaptı. Bekleneni yaptı. İyi de vurdu. Top frag bitirdi herhalde. Değil mi? Top frag mıydı? Herhalde o Anubis'te top, top frag'tı.
Bilmiyorum, belki xantares top frag olabilir ama ben...
xantares ya da oydu aynen. Yani ben dediğim gibi umutluyum. Gurur duydum yani.
Yani top fragmış aynen.
Bak top frag'mış yani.
otuz altı otuz dört.
Yani gurur da duydum. Mutlu da oldum onun adına. Ama tabii maçı kazanamadıktan sonra hiçbir önemi kalmıyor yani.
Hiçbir önemi yok maalesef, evet.
İstersen altmış vur yani.
Ama yine de oyunda olması güzel bir şey.
Tabii oyunun içinde olması güzel bir şey. Yani maçı niye kaybettik? Aa, Ali'den dolayı öyle bir şey yok. Yani maç takım oyunu bu. Takım olarak kaybettik yani, öyle söyleyeyim. Abi C T'miz sıkıntılı. C T her takımda sıkıntılı. C T'nin bir tane iyi oynayan takım söyle bana. Hepsinde bir sıkıntı var. Çünkü T'nin ne yapacağını bilemiyorsun yani. Biraz zor oluyor, anladın mı? Adam ya beyler hepsi sıkıntı da yapacak bir şey yok ki. İnan vallahi çok yoruldum biliyor musun? Aynı şeyleri insanlara böyle anlatmaktan falan bayağı yoruldum yani. Haydar Reis son map first match first ace hello yazacak diye çok bekledim de olmadı. Çaldılar değil mi onun ace'ini çaldı. Kim çaldı? Calyx çaldı herhalde. O bir ace atıyordu böyle vuruyordu falan. Calyx vurdu son adamı falan. Ace'i gitti. Ace gitti. Ace. Dediğim gibi ama beyler ya kimin kaç vurduğu çok fazla önemli değil oralarda. Artık önemli olan şey maçın kazanılması. Anubis'te bitirilebilirdi. Bitirilmedi yani. Şu J L prim mi yapıyor yoksa doğru mu söylüyor? Bilmiyorum ki, doğru söylüyordur. Niye öyle bir prim yapsın?
Doğru söylüyordur ama onları öyle tehdit mehdit edenler genelde bethorse oluyor yani betçiler oluyor.
Hacı siz adama amına koyayım.
Ya C L doğru söylüyordu da C L'de ne kadar göt bir insan olduğunu yani biz biliyoruz yani. Tam bir yavşak kendisi, affedersiniz.
Evet. Primi alıyor buradan yani şu an.
Aga Ronaldo gene karıyı götürüyor.
Demem onu yani.
Ya o adam biraz şey çirkef bir adam ya. O yüzden çok takılmayın.
Aynen aynen.
Bizde daha evvel bize de böyle bir iki tane şey yaptı yani.
Boş beleş muhabbetler oldu yani aynen.
Hareket yaptı yani. Ne demiş C L? C L şey demiş.
C S G O'da da
Ne zaman Eternal Fire'a karşı oynasam Türk komünitesi beni tehdit ediyor demiş. Ölüm tehditleri. Oğlum adamın sayfasına gidip amına koyayım seni öldürürüz falan mı yazıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ben anlamıyorum vallahi.
Bu hastanın bu acısını
Ruh hastası mısınız amına koyayım? Yani yazan vardır muhakkak da. Ha.
Yani var ya, ben yap yapacağımızı düşünüyorum ya. Bizde o potansiyel var Türk milleti olarak. Potansiyeli kendimizde görüyorum yani.
Burada burada tartışmalı olabilir ama ne zaman Eternal Fire oynasam, kazansam da kaybetsem de hayranlarından ölüm <laughs> tehditleri alıyorum.
Yani evet. Yani evet.
Aldığınız paralar haram. Hak etmiş abi o it diyen var.
Yani.
Abi bizden kimse gidip yazmaz, net yalan söylüyor demiş.
Doğru bu arada. Doğru.
Sallıyor götünden demiş. T R C S komünitenin en toksik insanı bile gidip yazmaz adama demiş. Yazar oğlum. Ben sana diyeyim yazar. Ölüm tehditleri alıyorum. Oyuncular en azından bu aptalca şeyi yapmamayı söyleyebilirler mi demiş. Kral. Kraldan açıklama. Aynı mesaja da sahibiz on katı. C S konusunda tamamen tutkulular. Özür dilerim. Bu kesinlikle normal değil. Genç neslimiz var. Bu yüzden bazen düşünmüyorlar. Kusura bakma dostum. Bu mesajlar için insanlarımız iyi kalpli, sadece bazen yazmadan önce düşünme. İyi oyunlar demiş. Kaptan yine
Sadece bazen yazmadan önce düşünmüyorlar ne yazdıklarını demiş yani.
aynen ne yazdıklarını düşünmüyorlar demiş. Kaptan yine her zaman gibi evet tam olarak beklediğim gif burada var.
Olgunluk.
Siktir git.
Ne abi?
Atmışlar ya altına. Siktir git diye. Beklediğim, aradığım olgunluk buydu. Akif. Ben olsam mesela Mayer açıklamış ya burada. Hani bize de aynı mesajlar geliyor. İşte sadece çok tutkulular. Ee, bunun için özür dilerim. Ee, evet genç bir neslimiz var falan böyle açıklamış etmiş mesela. Bu mesela Mayer'in stili. Bizim M-Star olsa mesela bunu atacaktı. İşte arada fark bu. Anladın mı? Bunu atardı yani. <laughs> Oh.
Abi ayıp oluyor. Ne gösterdiğini bilmiyorum ama <laughs> beni iğnelediğinin farkındayım.
Klasik T R. E F A C'de şu an Wicadia yerine kimle oynuyorsunuz? Sayın El Principe demiş. Fatih'ciğim öncelikle nazikliğin ve kibarlığın için sana çok teşekkür ederim. Kimle oynuyoruz? Şu an kimseyle oynamıyoruz. Anla ki. Bir tane stand-in oyuncu alacağız. O stand-in oyuncuyla oynayacağız bu sezon gibi duruyor. Henüz netleşmedi. Birkaç gün içinde netleşti, yani netleşir. Belki bir, bir iki gün içinde, iki üç gün içinde netleşir. Şu anda haber bekliyoruz. Alacağımız bir oyuncu var. Anlaştığımız bir oyuncu var. Türk bünyesine, Türkiye bünyesine kazandırmak istediğimiz bir oyuncu var. Ama sözleşmeli bir oyuncu, oyunu oynayan bir oyuncu. Ondan dolayı şu anda bir görüşme halindeyiz. Haber bekliyoruz. Görüşme olumlu olursa zaten direkt açıklayacağız. Görüşme olumsuz olursa sözleşmesinin bitmesini bekleyeceğiz.